PES Mobile yordu beni. Ronaldo bana geldiğinden beri. Bu oyunun devre arası bitti. İşim olmasaydı giderdi. Merhaba oyun severler, merhaba canlarım. Bugün sizin karşınızda. Yarım bıraktığımız işi bitirmeye geldik. Ligin ikinci yarısında bakalım neler yapacağız. Belki alırız, belki alamayız. O zaman bıraktığımız gibi Roman. Şimdi Ronaldo. Hatayı affetme Ronaldo. Oğlum. Oyuncu da kaçmıyor ki benden. Oyuncu kaçsa oyuncuya vereceğim ya. Ufak kaçsaydı hatayı delirdik vallahi. Neyse. Sadio Mane. Oğlum Ronaldo'yu kaşıtmaya çok uzun. Lan oğlum. Hocam vallahi bu oyun beni deli ediyor. Allah'tan kaleci bile bakın hocam. Burada bırakıyor. Bak bak. Gitse alacağı bırakıyor ya. Kim o bırakan, Denayer mı? Hocam golleri acayip tehlikeli. Of. Hoppala. Hocam önünü tut. Çok güzel. Süper hocam. Oğlum koş. Hoppala. Cuppala. Vur. Adamsın be Ronaldo. Ama Lukaku kaçması başka türlü olurdu. Hocam bu oyuncu. Hocam benim eski oyuncularım ya. Hocam bazen PES Mobile'e girdiğinizde eski bir oyuncunuz mesela David Beckham'ı falan görürseniz benim için bir gol atın. Özellikle mesela Galatasaray'da Serdar Aziz eğer derbi varsa Denayer'dan savunma gelirse çok güzel bir pas. Ronaldo. Ronaldo. Cristiano Ronaldo. Bu iş burada bitmiyor. Cristiano Ronaldo devam ediyoruz. Dakikalar 67. Bu iş burada bitmedi. Devam. Asist yaparım, bu oyunu da böyle atarım. Ronaldo. Hayır hayır, fazla sevinmeyeceğiz. Adamsın lan Ronaldo. Ya, oyuncu tutmam lazım. Gir lan. Ha çok güzel topu aldık şimdi. Kampi. Önüne oynarsan. Abi önüne oyna ya. Orada ne işin var? Uzun gönder, uzun gönder, uzun gönder.
Hocam. Allah. Hocam ben kimi düşündüm ya. Hadi. Ronaldo. Ak Lukaku. Lan dur vurma vurma. Direkt. Allah ne diyeyim direkt sana ya. Ulan DLS'de tutuyor. Her yerde tutuyor. PES'te tutma bari ya. Hakikaten bu da bir maç. Of. Ronaldo. Lukaku. Gol Lukaku. Dakikalar 81. Lukaku 10 numaralı formasıyla. Hocam neler oluyor? Alisson yapamıyor. Lukaku <laughs> diyor hocam, çok mutluyum. Lukaku dokunması yeter hocam. Adamın dibi hocam. Hocam şu an çok mutluyuz. 1-0'dan 2-1 yakaladık. Muhammed Ali güzel oynuyor ama bizim de bildiklerimiz var. Hocam bu süreci koruyalım hocam. Hocam unutmayalım, hala tehlikedeyiz. Ronaldo abi koş ya. <laughs> Abi Ronaldo gerçekten mükemmel iş yapıyor. Yani bir gol bir asist. Abi adam boşuna dünya yıldızı değil. Vallahi bile Ronaldo'yu bir de Lukaku'yu bulursam transfer edeceğim DLS'de. Burada iyi oynuyorlar. DLS'de de güzeller ama DLS'de ben yaman oynadığım için oyuncu transfer etmiyorum. Hocam Lukaku şimdi kaçtı. Kompi. Hocam. Hocam 2 dakika, sadece 2 dakika. İlk dakikamız bitti. Hocam bitir oyunu. Hocam atayızı verme. Lütfen bitir hocam. 1-0 bırakırım, 2-1 alırım. Bu oyun burada biter. Bakız ver. Hocam şu an bayağı mutluyum ya. 1-0 bıraktık, 2-1 aldık. Golleri hatırlayalım hocam. Cristiano Ronaldo'nun gol. Pardon hocam, Ronaldo'nun şutu hocam. Burada niye bıraktığımı da anlamadım. Bu ilk pozisyon hocam. 53'teki hocam iki yarıdaki pozisyonu göstermiyor çünkü oyunu. Hocam Ronaldo yine hocam kaleci de çok memnunum. Hocam işte gol. Ay hocam gol değil ya. Burada da geçmiştik. Keşke sahaya vurup solda geçseydik ama yine 58. dakikada bulduğumuz şut.
Gerçekten hocam çok sevinçliydim. Hocam golümüz ekranlara geliyor. Ronaldo'nun golü. Gerçekten Denayer'ın asisti, Ronaldo'nun da golü. Aslında asist kaleciye ait. Ama Denayer başaracağım. İşte hocam Lukaku'nun golü. Ha, pardon, Lukaku'nun şutu. Hocam burada direkten dönmeseydi 3-1'di belki ama direkt bize dedi ki bu gol sana yakışmaz, devam ya. Atamasaydım direkt küfür ederdim yani. İşte hocam Ronaldo'nun verdiği asist. Hocam bakın hocam. Hocam bakın ya. Değmesi itiyor hocam ya. 82. dakika hocam. Son tehlikeli pozisyon bu. Bu da golle. Hocam belki de PES kariyerimin en zor galibiyetini aldım. Alisson biraz daha yani birazcık daha hızlı olsaydı belki alabilirdi. Arkadaşlar videoyu yarıda kestik. Dediniz ki bu oyuncu şimdi Allah bilir diğerler dedi ki İstanbul Başakşehir Fenerbahçe'yle şöyle de resmini çekmek istiyorum. Size bir şey söyleyeyim. Ben çok maç kazandım. Bayağı işler yaptım. Hatta bir önceki videoda gösterdim arkadaşlar. Hiç şimdiye kadar yenilgi duymadım. Ve Fenerbahçe'de yenilgi duymayacağım üzerine kendime güveniyorum. Gerçekten çok güzel maçtı. Büyük ihtimal sözleşmemizin yenilenmesi gerekecek ama çok tehlikeli bir maç da atlattık. Şimdi bu güzel maç için size izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Tabii güzel bir maç olduğu için teşekkür ediyorum. Ne yapıyoruz? Şöyle takım yönetimine geliyoruz. Bakalım Ronaldo, Lukaku bunların sözleşmesi ne kaçmış? 4 maçlık sözleşme. Hocam 1500 coinslik verip o GP ödeyecek mi, daha devam edilsin mi? Yine diyeceğim, Lukaku'dan gerçekten bayağı memnunum. Çünkü çok güzel golleri var. Ronaldo. Ronaldo'ya burada 1000 milyon servet harcarım. Ne oldu? Ha, video bitti. Ha, pardon, video bitti sandım. Devam ediyoruz. Ben burada Ronaldo'ya 1 milyonluk GPS bile harcarım. Ama pardon hocam, öğe kullanamazdım. Öğemiz yok maalesef. Yakında olur. Sözleşme belgesi. Arkadaşlar bir dakikanızı istiyorum. Bir dakika bir kadar gidip geleceğim. Bir dakika sadece.
Devam ediyoruz. Evet, devam ediyoruz. Hocam bakın bu oyuncu bana ikonik geldi ama <laughs> beyaz top. Kunk Midua. 6 maç daha kalmış hocam. Vallahi kaleci de 6 maçı kalmış. Kalecimden bayağı memnunum. Evet oyun severler. Bence <laughs> Kulisli güzel bir maçtı. Hiç güzel oyuncum da yok ya. Ama biz bu kadroyla 18 puan topladık. Umarım daha ileride yaparız. İki tane sonra oyuncu var mı? Hocam bu o kaleci fıçrama. İki seviyelik fıçrama oyuncular. <laughs> Türk oyuncu varsa çeviririm hocam yani. Çok burada nasıl bir stoper 74'lük saça bak. Yok hocam. Türk oyuncu şu an bakıyorum, bana göre Türk oyuncu daha göremedim, siz gördüğümü bilmiyorum. Hocam benim bildiğim burada Türk oyuncu yok, varsa da ama sağ olsun. Hocam 3 yıldızlı baskı yapma agresif oyuncular. Büyük ihtimal oralarında bir Türk vardır. Çünkü Türkler de baskıcıdır, böyle bastırır, derler ki gel lan buraya. Ama PES Mobile bizi şaşırtmazsa ver. Hocam bu Hocam Joseph de Souza değil mi? Hocam de Souza da buradaymış. Allah'ım inşallah çıkar ya. Türk değil ama Beşiktaş'ta. Başka hocam kimler var? Hocam şunu biraz Osayi Samuel sandım ya. Hocam bir dakika, bir stoper oyuncumuz kim bu? Ozan Kabak mı? Ozan Kabak. Bir de <laughs> hocam. Hadi be, bir Türkiye gidip bize Ozan Kabak'ı ver ya da Brezilya'dan kimi veriyordu? De Souza'yı. Türkiye mi? Gidiyoruz. 30 numara formasıyla çok şu an tanıdık ya. Danilos. Biliyoruz abi. Hocam şu üçünü de birleştir, şu ikisini birleştirip mevcut oyuncuları da bazıları şu ikisini birleştirip açıyorum. Çık. Rodrigo, Rodri. Hocam bunu da açalım. Hocam bunları kaldırmasını istemem. Sonra çok fazla biriktiği için buraya giremiyorum. Yenilikleri göremiyorum. Nereye gidiyor bakalım. Güzel bir yere gidiyor mu? Türkiye gitti. Kim bu?
Sivas'ın kalecisini verdi bana ya. Kalkan mıydı adı neydi? Alkan mıydı? Alkan galiba adı. Murat Yıldırım. Bugün Samet'le PES Mobile oynuyorduk ama PlayStation oynadık. Samet'in kalecisi geldi bana. Umarım <laughs> iyi iş yapar. Sonra burada bir tane Türk kaleci çıkardık. Hem maç 2-1 aldık, bir tane Türk kaleci çıkardık. Bence bu Türk kaleci bas. Hocam bir kez daha mı Türkiye'ye gidiyoruz? Hocam bir an Türkiye'ye gidiyoruz sanıp sanıp geliyorum ya. Gereksiz bir oyuncu geldi hocam. Bu, hocam Japon oyuncuları bana ne veriyorsun? Hocam bunları serbest bırakacağım zaten. Şimdi işime yaramadıklarını serbest bırakıp hocam bir tane daha başarı puanı yapabilirsek bir top açabilirim belki. Bu ne hocam? Veri bağlama kuni ıt 250. Neden bu görev? Ha burada. Allah'ın oyuncu avcısı 5. Hocam bir görev daha alırsam bir tane ikonik top açma şansımız olacak. Umarım onu yaparız. Neyse hocam. Ne diyorduk? Murat Yıldırım geldi. Ona şimdi burada koyislik basacağız. Çünkü Türk kalecimiz. Hocam bence biliyorum oyun birazcık şey ama bence Türk kaleci de olsa, normal kaleci de olsa bunları da böyle siyah top yapmayın. Oyuncu pardon hocam, antrenöre bastık. Burada oyuncumuz var zaten. Serbest bırakacağım. İsmail.
Abi amin baş.
İsmail sus sus. Şimdi
Abi amin başta da gitsene.
bakacağım. Hadi sen dışarı çık, ben şu an video çıkıyor bak İsmail hadi.
Ben bakayım.
İsmail dışarı çık.
Bakayım ses yapmadan.
Dışarı çık, dışarı çık. Dışarı çık. Buradan içeri dışarı çık. Bak devam ediyoruz. Serbest bırakacağım oyuncuları şunlar. Mesela Godin'i serbest bırakacağım. 170 GPS veriyor zaten. Godin boşunaymış. Başka? Benim işe yaramadığım başka Japon oyuncular var mı ya? Ben Japon oyuncu açmam. Danilos. Burada atacağım. Ama bu stoper. Stoper ihtiyacım yok. Bunu da serbest bırakacağım. Sen de git. Güzel de hocam pardon çıktım. Mesela dağılmadan da hocam şuradan gelelim. Oyuncular. O kalecimiz nerede bizim Türk kalecimiz? Buradan Sivas'a selam olsun diyorum. Benim o Türk kaleci bulmam lazım. Dur nerede? Hocam bunun adı neydi ya? Adını bulacağım bekle. <laughs> Hocam kaleci yok. Ha burada Murat Yıldırım vardı. Bilmiyorum ki Murat diyorum ben. Antrenman. Hocam şöyle 6 tane veriyorum. Bakalım ne kadar yükselecek. Hocam bunu 50 olması lazım la. Geç hocam. Geç hocam. Büyük ihtimal 30 40 50'ye kadar 40'a gider kadar gelmişti ya. 34 olmuş lan. 74 olmuş bu arada. Hocam 34 mü oldu? 4 tane daha veriyorum hocam. Bakalım bu sefer kaça kadar yükselir. 35, 36, 37, 38, 39. İlk 40 oldu. 40 iyi midir iyidir. Ya da Lukaku'ya basalım ya Lukaku. Daha her şey tam değil Lukaku'nun. Zaten son 4 tane kaldı. Hocam en az 8 tane bastım. Lukaku'yu da fullledik. Rodrigo var hocam. Ronaldo fulllemiştik zaten. Başka bir oyuncu var mı? 21'den kalan Klosic var. Denayer 30 olması lazım. Hocam, kaleci 19 mu? Lan sana tam basacağım. Çünkü çok güzel pozisyonlar yaratıyorum ve güzel kurtarışlar var. Sana iki tane de sana basıyorum. Sonra iki tanesini de şu 21 kanal oyuncuma basacağım. Gerçekten benim kalemi koruduğun için çok teşekkür ediyorum. Sayende kupa da kaldırabiliyorum ya. Hocam son iki topumu da sana basıp bu işi de burada bitirmek ve videoyu da sonlandırmak istiyorum. Arkadaşlar dediğimiz gibi kendimize güvendik. Her şeyi yaptık ve yarım bıraktığımız maçı 1-0'lık yenilgiyle 3-1'lik, pardon 2-1'lik aldık. Evet o severler, videomuzun sonuna geldik. Beğendiniz mi? Beni sevdiyseniz beğenmeyi ve kanalımıza like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.